Raven'la ilgilendiniz. Sırada kim var?
Evet, sırada şu anda şey var. Kırağına geçeceğiz. Küçükten büyüğe doğru dediğimiz gibi. Şimdi atlarımıza doğru gidelim.
Evet.
Onlar da özlemiştir bizleri.
Tabii ki.
Ali, kolay gelsin. Evet Aslı, bugün hangi ata biniyorsunuz?
Bugün Aşkar'layım.
Öyle mi? Engel mi atlayacaksınız, arazi turu mu?
Arazi.
Endurance diyorsunuz.
Evet.
Atlı dayanıklılık.
O kadar akıllı ki.
Kaç kilometre bugünkü parkur?
Bir 30 kilometre giderim diye düşünüyorum.
BizimAtlar ekibine abone olmayı unutmayınız. Atlara dair birçok çekimler yapacağız. Abone olmayı unutmayınız.